Merhabalar efendim, ben Vocimera, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şu anda oyunda oyuncuların şikayetleriyle ilgileniyorum. Bir saattir gerçekten gece 12 şu an yapacak bir şey bulamadım ve oyuna girip oyuncularla sohbet edip onların problemlerini çözmeye karar verdim. Çünkü sunucuya yeni bir sistem ve rest geldi. Restart, sıfırlanma geldi. Bu yüzden de oyuncularla sohbet etmeye girdim ve o kadar çok anlattım ki yazılı bir şekilde yazıyorum ama diyorum ki benim video çekip çok fazla binlerce insana bunu duyurma hakkım varsa, şu anda da enerjim varsa mutlaka bunu yapayım dedim. Ve o yüzden şu anda karşınıza geldim. Bir saattir oyundaydım. 80 online var. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz oyun sıfırlandı ve artık herkes eşit bir biçimde farm yapıyor. Hiç kimsede limitte eşya yok, satışları da yok. Herkes eşit bir biçimde farmını yapıyor. Hiç kimse kimseden üstün değil. Olamayacak da, olamaz da. Bu arada neden DC'de bilmiyorum. Hemen şimdi açılır geri oyun. Artık farmla beraber Geiger'de yapabiliyorsunuz. Geiger'den DL çıkabiliyor. Build battle yapıp tasarım yapıp oradan ödül kazanabiliyorsunuz. Ve fishing'den tek tutumda 2000, 3000, 4000, 5000 gems kazanıyorsunuz ve 3 saniyede 4 saniyede tutabiliyorsunuz balık zaten. Bunlar eklendi zaten. Geçen videoda da size zaten ben bunları anlatmıştım. Şimdi bugün anlatmak istediğim şey BFG mantığı. Nedir bu BFG mantığı arkadaşlar? Sen normal farmını kasıyorsun. Sana başlangıç eşyası olarak zaten her şey geliyor. Ve ben bunu neden alamadım? Ha, benim BG'lerim burada galiba. Ha, tamam, burada duruyor. Nedense bakta duruyor benim BG'ler. Arkadaşlar ben kendime Magplant çekeyim. Benim Magplant envanterimde olabilir zaten. Bir hemen bakalım Magplant'ımız var mıymış? Varmış. İki tane Magplant'ımız var. Bunu slash buy'dan 1 BG'den alıyorsunuz. Tabii ki de bunu alana kadar normal farmınızı yapabilirsiniz. G yerinizi arayabilirsiniz. Özellikle balık tutabilirsiniz. Zaten başlangıç eşyalarında bunların hepsi var. Şimdi öncelikle bunları normal ekliyorsunuz zaten biliyorsunuz demon bloğunuzu falan fistan ekliyorsunuz. Eğer yoksa da alıyorsunuz. Burada olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu seedleri görüyorsunuz değil mi? Bu seedleri, bu artık seed veriyor demon blok ve seed'den de gems çıkıyor arkadaşlar. Mesela sen kardeşim buraya 5000 tane bloğunu koydun. Farz edelim 5000 tane bloğunu koydun. Burada insan geliyor, get robot ediyor. Senin odana geçiyor, farmını kırıyor değil mi? Senin yerine senin bloklarını kırıyor. Senin buraya eklediğin blokları kırıyor. Peki bu bloklar buraya nereden geliyor? Senin kırdığın seedlerden geliyor dostum. Bunu da nasıl yapıyorsun? Slash market gems kısmından kendine burada sprey alabilirsin. Ama benim gems'im yok o kadar. Kendime gems aktarayım. Evet, kendime gems aktardım. Buna indirim gelecek. 1 milyondan 650 bine düşecek. Yani aslında çok mantıklı bir ve kâra geçeceğiniz bir sistem olacak. Bunu aldın kardeşim. Bunu dünyana bastığın zaman dünyadaki tüm seedler otomatik olarak büyüyor zaten. Ve sen bu seedleri kırarken de bloklar otomatik bunun içine gidiyor. Bunun içine bloklar otomatik gidiyor. Yani bloklar otomatik olarak burada çoğalıyor. Sen blokları elinle buraya tekrar eklemene gerek kalmıyor zaten. Seedleri kırdın, ekliyor. Peki burada senin karın ne? Senin bloklarını dünyadaki insanlar ücretsiz kırıyor. Çünkü sen bir BFG dünyası sahibisin. World'ündeki herkes senin bloklarını kırıyor zaten. Ve sana seed veriyorlar. Seed de burada toplanıyor. Sen buradan çekiyorsun. World'üne ekiyorsun böyle koşarak. Ondan sonra basıyorsun spreyini, kırıyorsun. Sonra bloklar gene buraya gidiyor. Yani sistem otomatik. Sen burada full gems kazanıp ve blok sayını da otomatik arttırıyorsun. Çünkü 5000 tane bloktan yaklaşık olarak 1400 ila 1700 seed çıkmakta. Ve bu seedler de 5500 ila, bunlar hesaplı bu arada, 6500 arasında sana blok veriyor. Yani sen 5000 bloğu zaten her bir şeyde, her bir sistemde 1000 arttırıyorsun yaklaşık olarak ve kendin gems de kazanıyorsun ki bu blokların da artıyor. Gidip tekrar buradan blok satın alıp farm yapmıyorsun. Mesela normal farm yapsan bunu satın alacaksın, koyacaksın, kıracaksın, bir daha satın alacaksın, koyacaksın, kıracaksın. Ama bu sefer hiç bir şey satın almadan otomatik hep gems kazanıyorsun ve bunu da BFG dünyası sahibi olduğun için elde ediyorsun. Ki şu an Seed'den 139 gems çıktı değil mi? Bunu ben bugün değiştiriyorum ve blokla beraber aynı gems'in sana çıkmasını sağlayacağım. Şu anda mesela 3616 geldi. Bunu kırdım. 1000 geldi mesela. Tekrar kırıyorum. Yani bloktan ne kadar geliyorsa seed'den de o kadar artık gems gelecek. Burada olay, eğer bir BFG dünyası sahibiysen yeni başlayan ya da ortalama seviyesi bir insanlara BFG sunuyorsun. Bedava BFG hizmeti sunuyorsun. Bu sayede ikiniz de çok iyi farmla gelişiyorsunuz. Ben bunu oyuncularıma anlatmak için oyuna girip sohbet ediyordum zaten ve size de bunu video olarak anlatmak istedim. Onun dışında arkadaşlar senin çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Evet, Gems'e 2x gem açık bu arada. Onu da bilginiz olsun yani. Gene iyi çıkıyor ama Gems'ler hani gayet herkese yetecek kadar Gems çıkıyor zaten. Şimdi başlangıç eşyası olarak zaten size her şey geliyor arkadaşlar. Şu geliyor bakın. Başlangıç eşyası olarak size zaten bu geliyor ve bu blokları tek atan bir eşya. Bunda farm yapmanız güzel kolaylaşıyor. Onun dışında arkadaşlar tabii ki de S, E, Z, Rod balık tutma şeyi geliyor. Artı olarak oltamızda size 200 tane veriyoruz ve 20 VL veriyoruz. Bir de farm bloğu sugar cane veriyoruz. Onun dışında bunların hepsi veriliyor zaten sizlere. Bir de pickaxe veriliyor tabii ki de. Balığı nasıl tutuyorsun kardeşim? Bunu buraya atıyorsun. Dur. Sen tabii bir blok yukarıda olman lazım dostum. Benim gibi yapma. Tamam mı? Burada bir blok yukarıdan bunu tutuyorsun, tamam mı? Çok uzun sürmeyecek. Bu hemen zaten zıplama bak bak diye bir efekt verecek. Tak verdi. Mesela 500 gems kazandın. Burada da bilmeniz gereken bir konu var. Buna daha buff gelmedi. İyileştirme gelmedi. Seed'e de daha gelmedi. Bu videoyu çektikten 3-4 gün sonra atacağım için %1 milyar gelmiş olacak. Çünkü biz şu anda deney yanında herkese sohbet ede ede sunucuyu güncellemeye devam ediyoruz. Bu gece zaten bunu 3-4 kat arttıracağım. Yani sen bir farm bloğu kırarken sana 2000 gems geliyorsa sen balık tuttuğunda sana 4000-5000 gems gelecek. Neden 4000-5000 gelecek? Normalde abi 4-5 katı gelmesi gerekmiyor diye bana sorabilirsiniz. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Nasıl bir durum var? Şöyle bir durum var. Sen farmı saniyede kırıyorsun. Evet, haklısın. O yüzden bunu 5 saniyede tuttuğun için tabii ki de mantıken 5 katını isteyebilirsin. Ama level atladıkça sen zaten otomatik olarak çok fazla balıktan gems kazanıyorsun. Ve burada çok pahalı balıkların düşme oranı artıyor. 9 level'da ancesin oluyor. Bu ancesi zaten 10 BGL. Onun dışında ve son level'da da abi 2 kat gems alma şansın oluyor. Yani sen şu an 1900 değil 3800 kazanmış oluyorsun. Yani ben bunu zaten zamladığımda 1900 değil buradan sana 4000 gelecekti ya zaten. Dostum 8000 gelecek zaten. Sen 5 saniyede zaten 8000 kazanacaksın, 10.000 kazanacaksın, 15.000 kazanacaksın. Yani farmla aynı eşdeğerde olacak fishing'de. Artı olarak Geiger'den şu anda güncel ödüllerden bahsetmek istersem Geiger'e gidiyorum. Vallahi el alışkanlığından Geiger'e gidiyorum. Geiger dünyasına gideceğiz tabii ki de. Tamamen şu an 72 tane gerçek oyuncu var ve gece 1.30'da. Çünkü çok ilgi var. Yani insanlar sohbet ediyor. Burada Geiger'in olayı da arkadaşlar şu. Geiger'den zaten sizin satabileceğiniz eşyalar var. Mesela ne gibi eşyalar çıkabiliyor? Slash market kısmında Growtoken Oyundan attı beni gene. Neyse. <laughs> Evet, bir daha girelim. Slash market kısmını Grow Token kısmında Grow Token ile satılan eşyaları siz buradan çıkartabiliyorsunuz ve bunu gidip atıyorum serbest piyasa ile 200 Grow Token'lik eşyayı gelip satabilirsin ki çıkma oranı yüksek. Onun dışında diğer eşyaları da gene tabii ki 100 DL 200 DL satabilirsin ama direkt DL çıkıyor artık. Direkt DL çıkıyor. Bakın %20 ihtimal ile 20 ila 100 DL arasında DL çıkıyor ki sen gidip zaten tüm oyununu GG'de aramıyorsun zaten. Yani GG'de arada bir canı sıkıldığında aramaya çıkıyorsun. 10 dakikada bir arayabiliyorsun. 10 dakikada bir canı sıkıldığında gel ara. Hani canı sıkıldığında yapabileceğin bir aktivitenden de farm kadar aynı şeyi kazanabiliyorsun zaten. Ki bazen 3, 4, 5 BGL, 10 BGL'lik ödüller de çıkartanlar oluyor. Bu yüzden GG'nin de zamlanması ama 2 haftada bir artacak. Mesela 20 ila 100 DL geliyorsa şu anda 2-3 hafta sonra bu 30 ila 120 DL arasına çıkacak. Bunu da bilmenizi tabii ki de isterim ama kardeşim ben senden önce bulacağım. Sumonzi dur, video çekiyorum ama sana video diye dur demeyeceğim tabii ki de. <laughs> Sana video diye dur demek yok dostum. Devam ediyorum ben aramaya. Aleykümselam. Oğlum bu ne? Sarıdan sarıya koşuyoruz beraber. Aslan kardeşim benim. Tamam. Sonra son bahsedeceğim bir şey var sizlere. Bu da son bahsedeceğim şey tabii ki de çok daha iyi bir şey. Abi dur. Ne olur. Ne olur ben bulacağım. Ben bulacağım. Buralarda. Burada biliyorum. En köşeye koymuşlar amına koyayım. Heh. Ah. Aa, traktör buldum. Yemin ederim videoyu yapacağız ya. Abi traktör de zaten spreysiz de seed kırabilme şeyi zaten biliyorsunuz. Şansıma bunu çıkarttım. Build Battle World'ü şu an aktif mi bilmiyorum. Aktif değilmiş ama buradaki ödülden bahsetmem gerekirse burada gün içinde hep 5 kişi oluyor bu arada. Kesin buluyorsunuz. Sebebini de söyleyeyim. Burada insanlar 5 kişi slash ready yazıyor dostlar. Tamam mı? 5 kişi ready yazdığında size farklı dünyalar atıyor. Tasarım yapıyorsunuz o dünyada. Ve en iyi tasarım yapan 25 TL kazanıyor arkadaşlar. Sistem tarafından 25 TL veriliyor. Ve 10 dakikalık bir etkinlik. Tasarım yaparak zekanı ve yeteneğini göstererek DL kazanabildiğim bir sistem burada aktif olarak çalışmaktadır. Şu anda sitemizde artık hiçbir limitli eşya satmıyoruz. Size onu göstereceğim hemen şimdi. Sitemizde artık hiçbir şekilde limitli eşyalardan satmıyoruz. Gördüğünüz gibi limitli eşya kısmında size DL kazandıran hiçbir eşya yok. Hiçbir şekilde 2x, 3x, 4x veren herhangi bir eşya yok. 3x lock yok. Hiçbir şey yok. Satmıyoruz. Ama sunucunun kendi devam ettirmesi için benim ödemem gereken fiyatlar var. Yazılımcıya maaş ödemem lazım. VDS parası ödemem lazım. Ayda 2500 TL. 48 sterlin. Şu an daha fazla tabii. YouTuber'lara ödemem gereken bir rakam var. Ve şirketim olduğu için buradaki ödemeleri PayTR alıyor. PayTR de benim gelirimi bildiriyor. Ben de fatura kesmek zorunda kalıyorum. Fatura kesen bir insan şirket açmak zorunda. Şirket olan birisi de kendine Bağkur yatırmak zorunda ve ben Bağkur yatıyorum. Bir senedir devlet karşılıyordu genç girişimci olduğum için. Şu anda kendim ödemek zorunda kalıyorum. Yani sunucunun yattığı yerden gideri olduğu için ve limitli eşyaları kaldırdığımız için yetkililere mecburen zam getirdim. Ama geçen sene zaten ben moderatör yetkisini 1,5 sene öncesinde videolardan bakabilirsiniz. Videodaki reklamlarından bakabilirsiniz. 1,5 sene önce 300 liraya satıyordum zaten. Yani burada geçmiş sana 18 ay. 18 ayda 100 lira zam gelmiş. %25 zam gelmiş. Çok büyük bir zam yaptığımı düşünmüyorum. Oyuncu sayısı da arttı 1,5 sene önceye göre. Ve limitli eşyalar satmadığım için bu kısma ilgi vermeniz benim için önemli. Legendary'leri satın alırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Onun dışında limitli eşyalar kısmında da 125 level title eklendi. Sunucuda eskiden satılmıyordu. Artık bunu eklemiş bulunuyorum. Bunu da satın alabilirsiniz. İki tane item eklendi. Bunlar oyunda çok nadir olan ve pahalı olan eşyalar. Bunları da parayla isterseniz alıp kendinizi Süsleyebilirsiniz. Legendary kasasından da Legendary çıkartma ihtimaliniz bayağı yüksek. %15 ihtimalle beraber. Ve Anges de çıkabiliyor. En azından zarar etmeme gibi bir durumunuz oluyor yani. Eğer bundan 10 tane alırsan bir tane Legendary çıkmasa bile Anges çıkartıp ya da Legendary Oval çıkartıp gene de zararsız bir şekilde ilerleyebiliyorsun dostum. O yüzden gelip growsatış.com'a bakabilirsin. Sunucuya katılmak istiyorsan YouTube'a GTPR giriş yazdın mı burada tüm videolar var. Aynı zamanda GTPR kanalına buradan gelirsen burada yetkilerin anlatım videoları bulunmaktadır. Sponsor ne işe yarar, founder ne işe yarar, tüm yetkilerin anlatım videoları var. Yetki ödülleri devam ediyor bu arada. Developer ve üstünde bir yetki alırsanız, mesela server creator alırsan iki tane legendary eşya hediye ve bir tane GTPR World'ünde eşya hediye. Ne demeye çalışıyorum? Mesela bu GTPR'de olan bir eşya. Bundan alıyorsun, trash diyorsun, yenisini deniyorsun. Böyle bir hediye var. Developer ve üstündeki tüm yetkilerde. Gelip sitemize alışveriş yapın ve sunucumuzda oynamayı unutmayın. GTPR her zaman 5 senedir hizmetinize ve hizmetinize kalmaya devam edecek.